Özgürlük olmadan düşünce olmaz. Ve Türkiye Cumhuriyeti şu anda tarihinin en baskıcı idaresiyle karşı karşıya. Bunun nedeni de şudur. Efendim bunlar kötü adamlardır, yobazdırlar falan filan demeyeceğim. Türkiye ilk defa bu kadar bilgisiz bir grup adam tarafından yönetiliyor. Daha önce de böyleleri geldiydi ama daha önce işte hoca isim saydı. Menderes dedi, ben hayal meyal hatırlıyorum Menderes'i. Menderes lise mezunu bir adam, üniversite tahsili yok. Ama Süleyman Demirel bizim mezunumuz. Dolayısıyla Demirel'e her şey söyleyebilirsiniz, iki şey söyleyemezsiniz. Aptal diyemezsiniz. Cahil diyemezsiniz. Çünkü ben hatırlarım bir tartışma olduydu. Hani Demirel kültürü fazla geniş bir adam diye değil mühendisti. İşte Weimar Cumhuriyeti kuranın Weimar adında bir adam olduğunu zannediyordu. Weimar şehri olduğunu bilmiyordu. Ecevit çok daha. Şimdi bu bir eksikliktir. Ama Ecevit kilovatla kilovat saatin farkını karıştırınca Demirel bir geçirdi. Ha, onu bilmezseniz başınız derde gelir. Değil mi? Necmettin Erbakan. Hoca bana diyordu ki beraber girdik okula, aranızda arkadaşım. Değil mi? Necmettin Erbakan'ın fikirlerine katılmayabilirsiniz. Ama kimse Necmettin Erbakan'a mızır cahil, efendime söyleyeyim aptal bir adamdı diyemez. Değil mi? Yani Necmettin Erbakan yapmak istediklerini çok zekice yaklaşımlarla yapabilen bir adam. Yani şu gün AKP diye bir derdi varsa Türkiye'nin, bu Erbakan'ın yaptığı bir iştir. Ama şu anda AKP'nin başındaki herifler onda biri aklı yok. Ay, ne derler? Erbakan'ın aklının onda biri yok. Kültürü hiç yok. Bilgisi hiç yok. Dolayısıyla